Uzun zamandır bilhassa online oyunlar üzerinde devletler tarafından açılmış ve sürdürülmekte olan pek çok dava mevcut. Örneğin Overwatch'ta satın alıp açtığımız ve içinden rastgele kozmetik düşen loot box'larda hangi oranda yaygın yani common ya da hangi oranda rare yani nadir eşya düşeceğine dair bir oran verilmediği için bu kumar olarak değerlendirilmişti Çin hükümeti tarafından. Benzer davalar devam etti ve çoğunlukla oyun şirketleri de yaptıklarından geri adım attı. Yakın zamanda da Amerika Fortnite üzerinde epey durmakta ve son günlerde de Battle Pass sistemi epey tartışılır hale geldi. Ama bütün bunlar ne anlama geliyor ve gerçekten bu kadar korkunçlar mı bir bakalım. Çok kısaca oyun içi satın alımlardan bahsetmek gerekirse bildiğiniz gibi eskiden oyunlar satın alınıp oynanıp biten ürünlerdi. Ki hala örneklerini görüyoruz ve bilhassa da indie oyunlar tamamen bu modeli sürdürmekte. Güzel bir oyun yapıp güzel bir deneyim vaat edip bunun karşısında belli bir para talep ediyorlar. Yok Deluxe Edition, yok Premium Edition, yok Gold Edition, ekstra içerik zart yok. Bunu yaptım, para ver, sahip ol. Bu kadar basit. Fakat oyunu geliştirdikten sonra yeni eklemelerle bir ürün daha satma fikri elbette oyun şirketleri için kulağa epey karlı geliyor. Ve gerçekten iyi bir expansion yani D L C paketini pek de yargılamak doğru olmaz. Çok güzel işler gördük. Çünkü temelde yeni bir takım içerikler sunuyor ve fiyatına değerse satın alıp almamak da mantıklı olabiliyor. Fakat Oblivion oyununun havalı bir at kostümü satmasını akıl etmesiyle birlikte her şey alt üst oldu. üç dolara sattığı bu at oyuncularda karşılık bulduğu günden beri her türlü kostüm satılmaya başlandı oyunlarda. Bilhassa online oyunlar sadece bu mantıkla finanse edilmeye başladı. Ve bana sorarsanız bunda da pek bir sorun yok. Çünkü bir oyuncu ekstra ücret ödemeden full oyuna erişebiliyor. Ve isteyenler de istediği kostümü alıp almamakta özgür. Bana sorarsanız asıl sorun gerçekten ödeme yapmadan ilerlemeye engel koyan oyunlar. Evet, survival horror bir oyunda daha güçlü silah satmak ya da bir action R P G oyununda grinding'i tamamen kaldırıp parayla level atlattıran opsiyonlar her ne kadar aptalca olsa da beni satın almaya zorlamadığı sürece pek bir sorun yok aslında. Ha yok oyun sırf satın almam için bozuk bir şekilde dizayn edildiyse o zaman kötü bir oyun oluyor. Ve satın almam olur biter. Uzun lafın kısası satılan ürünler kozmetik olduğu sürece ben pek bir sorun görmüyorum. Ki oyuncular da benim gibi düşünüyor olacak ki Path of Exile ya da League of Legends gibi oyunlar da bunun en büyük örneği. Oyununuza değer veren bir kitle oluşturabiliyorsanız oyuncular da değer verdikleri karakterlere dair para harcamaktan pek çekinmiyorlar. Evet, peki Battle Pass. Önce Battle Pass'in sorun olduğu iddia edilen tarafa odaklanın. Bir Battle Pass satın aldığınızda size pek çok kozmetik sunulmakta. Fakat bu kozmetiklere erişmeniz için size verilen oyun içi görevleri yerine getirmeniz gerekiyor. Ki bu görevlerde genellikle halihazırda oynarken yapılabilecek işler olduğu için kısaca size oyun oynamaya zorluyor. Parasını verip aldığınız şey bir dizi itemden çok göreve dönüşüyor. Bana sorarsanız bu görevler bir tür motivasyon kaynağına dönüşüyor bu oyunda. Çünkü düşünüldüğünde aksi halde online oyunlarda pek çoğunda birinci olmak dışında bir motivasyon bulunmamakta. Üstüne üstlük bu motivasyon karşılığında size kozmetik veriliyor.
Yani oyuna yeni bir katman ekleniyor bence. İddia edilen ve suç olarak görülen kısımlardan en önemlisi ise bunun çocuklara karşı yapılıyor olması ve çocuk istismarı olarak geçiyor olması. İşin hukuki kısmını bir yana, çünkü bu konu hakkında yorum yapmam doğru olmaz. Fakat etik olarak çocuklar ebeveynlerinin kontrolü altındayken elbette sorumluluk Fortnite'a ait değil, ebeveynlere ait olmalı diye düşünüyorum. Burada çocuk istismarından ziyade ihmal olduğu söylenebilir bana sorarsanız. Çocuk konusunu boş verelim ve bir yetişkinin de neyi satın alıp almayacağı devletlere ne kadar bağlar emin değilim. Oyunlar daha düne kadar bu uçuk paraları kazanmazken buna benzer sorunları kale almayan devletlerin tek derdinin para olduğunu düşünmemek elde değil elbette. Buna karşın bir grup oyuncunun da Battle Pass ahlaksızdır, ha doğru diyor devletimiz gibi yersiz ve anlamsız serzenişi başka tuhaf bence. Öte yandan Halo'nun son oyununda Battle Pass aşırı zor olması nedeniyle kimsenin görevleri bitiremediği iddia edilmişti ve oyuncular haklı bir tepki göstermişti. Şirket de buna göre bir düzenleme getirerek satın alınan Battle Pass'lerin bitene kadar aktif olacağını ve herhangi bir süre kısıtlaması olmayacağını söylemişti. Yani bu örnekten de anlaşılacağı üzere oyun şirketleri tek gayesi oyunculara yaranmak aslında ve onlara istedikleri ürünleri satmak. Bunun için tek yol ise oyuncuları ikna etmekten geçiyor. Yoksa hiçbir şirketin yolsuzlukla zorla para aldığı falan yok oyunculardan. Bu videoyu yapmak ve bu konu hakkında konuşmak istedim çünkü Battle Pass konusunda falan resmen öfkeli kalabalık ortaya çıktı. Yani bu konu hakkında zıt düşünen bir tek ben miyim bilmiyorum <laughs> ama bence gayet güzel şeyler. Ama bir parantez açmamda yarar var. Bazı oyun şirketleri özellikle günümüzde hyper casual, casual oyunlar için gerçekten şeytanca politikalar yürütüyor. Örneğin enerji. Bu enerji denen tasarım harikası lanet şey basitçe oyunlarda maksimum gerçekleştirebileceğiniz aksiyon sayısına denk geliyor. Facebook dönemi oyunlarından kalma bu dizayn, oyunun oynamak isteseniz bile önünüze bir bariyer koyuyor. Bir para tuzağı. Çünkü para vererek enerjinizi fullleyebiliyorsunuz. Ya da parayla aldığınız oyun içi birimlerle desek daha doğru olur. Kullanıcılar üzerinde algı yaratmayı başaran bu oyunlar on dolar ver ve enerjini doldur demek yerine on dolar verirsen edindiğin bin kristalle tam beş kez reklam geçebilirsin diyor. Ama ne yazık ki mağazada bin kristal yok, dokuz yüz beş kristal var. O yüzden üç reklam geçmeyi satın alabiliyorsunuz. Ya da beş dolara iki yüz on kristal verirseniz de iki reklam geçebiliyorsunuz. Ve geriye kalan on kristalle tekrar para verene kadar seni rahatsız ederek orada duruyor. Çünkü hiçbir şey yapamıyorsun. Yani kısacası ya daha fazla para vereceksin ya da rahatsız olacaksın. Ve bu örnek sadece basit bir tasarım örneği. Daha ne numaralar var bu şirketlerin, gerçekten rahatsız edici. Ama günün sonunda bu oyunlar sizlere herhangi bir şey vaat etmiyor. Ya da vaat ettiği herhangi bir şeyi vermemezlik de yapmıyor. Kısacası herhangi bir usulsüzlük mevcut değil. Tabi bütün bu yoz, oyun tasarımından önce ekonomi sistemleri ve tasarımlarıyla öne çıkan, tek amacı kar olan oyunlar yerine indie oyunları satın alarak verdiğiniz parayla başı ve sonu tam anlamıyla sahip olabileceğiniz bir deneyim satın almanız da mümkün. Ve bunları tercih etmeniz ya da etmemeniz tamamen size kalmış.
Fortnite Battle Pass. I just shit out my ass, booted up my P C, cause I need need to get that Fortnite Battle Pass. I like Fortnite, did I mention Fortnite? I like Fortnite.